Merhaba. Sizi tanıyalım.
Merhabalar. Her Telden Butik Pasta'dan Berrak ben. Ee, her çeşit ürün yapıyorum.
Evet.
Mezeler, hamsili pilav, butik pasta.
El yapımı bunların hepsi.
Hepsi ev yapımı. Evet, birebir kendim yapıyorum.
Yeriniz nerede?
Dikmen'deyim. Ankara Dikmen.
Güzel. Bu ürünler hediyelik.
Evet, hepsi hem çocuklar için hem de biz büyükler için. Hiçbirinde katkı maddesi yok. Limonatalarımız doğal, ev yapımı.
El yapımı limonata diyor arkadaşlar.
Evet. Hatta babam yaptı limonataları da, öyle söyleyeyim, bildiğiniz.
Şöyle, ne kadar porsiyonu mesela, o ne kadar?
Bunlar on beş lira limonatalarım.
Evet.
Profiterolümün iç kremasında hiç yağ yok. Profiterolüm de yirmi beş lira. Buraya özel fiyatlandırma yaptık.
Peki, bol kazançlar dileriz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ha, bilmiyorum.
Arkadaşlar çekim sonrası ikramlar oluyor mu? Bazen oluyor. Mikrofonun gücü adına <laughs> diyorum.
Hayır, mikrofonun gücü adına değil, daha iki gün önce eşim sizi izlettirdi.
Ne diye izletti öyle?
Ee, YouTube'da hani Dondurma Tatlı Festivali'nde sizi izlemiş oldum. Teşekkür ediyorum bu arada.
Beğendiniz mi videolarımızı?
Harikaydı. Beğeni de yaptık, abone de olduk.
Bayağı detaylı çekmişiz.
Kesinlikle bütün hepsini çekmişsiniz. Burada da herhalde o şekilde.
Vallahi bizden başka çeken, vlog çeken yok fuarlarda böyle kapsamlı, detaylı, fiyatına kadar, değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle. Nasıl buldunuz?
İçi çok güzelmiş. Nasıl yaptınız bunu?
Bunun komple çikolata, içi dışı komple çikolata ve pandispanya. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi, boya, yağ yok.
Hmm.
Sadece çikolata, bitter çikolata ve pandispanyamız.
Gayet güzelmiş arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Geldiğinizde uğrayın. Limonatalar da şahane görünüyor.
Evet, Hertel'den Butik Pasta.
Bakabilirsiniz. Teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.